Eğer paralel iki doğru arasında burada olduğu gibi bir zikzak meydana geliyorsa, böyle bir zikzak oluşmuşsa şunu söyleyebiliriz. Sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşit olacaktır. Burada gördüğümüz sağ tarafa bakan açılar A açısı ve B açısı, kırmızı açılar. Bu ikisinin toplamı sol tarafa bakan şu maviyle gösterdiğim X, Y ve Z açılarının toplamına eşittir. Bu şekilde ifade edebiliriz. Ama her zaman bu şekilde basit yapıda çıkmayabilir. Zikzak yapısı daha karmaşık yapıda da çıkabilir. Biz eğer doğru şekilde hareket edersek, bu açıları doğru şekilde tespit edersek rahatlıkla uygulayabiliriz. Temel bir kuralımız olacak. Bu kuralı uygularken temel bir yaklaşımımız olacak. Herhangi bir noktayı seçebiliriz. Üst ya da alt nokta. Diyelim ki üst taraftan başladık. Bu köşeden başladık. Bütün köşeleri numaralandırabiliriz. Tabi üzerine yazmak zorunda değiliz. Şöyle zihnimizden numaralandırabiliriz. Burası bir köşe, diğer bir köşe burası, bir diğer köşe burası, bir diğer köşe burası, diğer köşe de burası. İşlemleri yaparken eğer bir köşedeki açıyı sağa doğru almışsak bir sonraki köşeyi sola doğru almalıyız. Mesela kuralımıza bakarsak bu köşe, şunlara numara verebiliriz. Ama gerçekten numara yazmak zorunda değiliz. Zihnimizden yapacağız bunu. Bir numara, şöyle 2 numara, burası 3 numara olsun. Şurası 4 numara, burası da 5 numara olsun. Şimdi 1 numaralı köşe sola doğru alınmış. X açısını sola doğru alıyoruz. 1 numaralı köşe. Eğer 1 numaralı köşeyi sola doğru aldıysak 2 numaralı köşeyi sağ tarafa doğru almalıyız. Sağ tarafa doğru yazmalıyız. O grubun içerisine dahil etmeliyiz. 3 numara sola alınacak. Sol tarafa 3 numaranın sol taraftaki açısı alınacak. 4 numaranın sağ taraftaki, 5 numaranın yine sol tarafındaki açı alınmalı. Açılar alınırken bu sıralamaya dikkat edilmeli. Bu şekilde işlem yapılmalı. Eğer aynı köşeden veya aynı köşeden hem sağa hem sola veya peş peşe iki köşeden sağa ya da sola açı alırsak sonucumuz hatalı çıkacaktır. Şöyle verilmiş. BA doğrusu DE doğrusuna paralel olarak verilmiş. Yukarıdaki açı 2x artı 5 100 derece ve 3x eksi 5 derecelik açılar verilmiş. Bizden de x isteniyor. Öncelikle şu doğruları uzatabiliriz. Şöyle uzattığımızı düşünelim. Bu şekilde uzattığımızı düşünelim. Şimdi istersek zikzak kuralını uygulayabiliriz. Burada toplamda arada bir zikzak oluşmuş. Toplamda 3 tane köşe var. Köşelerden birincisi burası B köşesi, C köşesi ve de D köşesi. Şimdi sağ tarafa bakan açıların toplamı sol tarafa bakan açıların toplamına eşit olacak. İşlemi yaparken şuna dikkat edeceğiz. Bir köşeden sağ tarafa aldıysak açıyı bir sonraki köşeden sola doğru alacağız.
Şimdi sağa bakan açıları, şöyle sağ tarafa bakan açıları ve sol tarafa bakan açıları tespit edelim. Şimdi sağ tarafa bakan açılar, şuradaki x, 2x artı 5'i alabiliriz. Burası. Bu açı sağ tarafa bakıyor. 2x artı 5 derecelik açı. Bu köşeyi sağa doğru aldığım için bir sonraki köşeyi sola doğru almak zorundayız. Yani C köşesinde sola doğru bakan açı 100 derece olacak. Buradaki 100 derece sola bakan açılar içerisine alınacak. Bir sonraki köşe, bunu sola aldık. Bir sonraki köşeyi de yine sağa doğru almalıyız. Sağ tarafın grubuna yazmalıyız. Buradaki açı da 3x eksi 5 derece. Şimdi başka köşe kalmadı. Sağ tarafa bakan açılar bunlar. Sol tarafa bakan açı ise sadece 100 derece. O halde 100 derece bu ikisinin toplamına eşit olmalı. Yani 100 derece eşittir 2x artı 5 artı 3x eksi 5'tir. Şimdi buradaki artı 5 eksi 5 birbirini götürecek. Sol taraf 100. Sağ taraf 2x artı 3x 5x olacak. Şimdi her iki tarafı 5'e bölebiliriz. Şöyle 5'e bölersek buradaki 5'ler sadeleşecek. 100'ü 5'e böldüğümüz zaman sonucumuz 20 çıkar. Yani aradığımız açı x açısı 20 derece olur. Şimdi BA, şöyle biraz da büyütelim. BA doğrusu DE doğrusuna paralelmiş. ABC açısı 48, BCD açısı şuradaki açı 134 olduğuna göre EDC açısı, EDC yani şuradaki açı, şöyle kırmızıyla gösterdiğimiz açı x olarak isimlendirebiliriz. Kaç derecedir diye sorulmuş. Aradığımız açı x açısı. Şimdi paralel doğrular var. Arasında da bir zikzak meydana gelmiş. Biz zikzak kuralını uygulayabiliriz. Öncelikle şu doğruları uzatıyorum. Bu doğruların şöyle uzatıldığını düşünelim. Bu tarafa doğru da uzattığımızı düşünelim. Şimdi zikzak'ı uygularken toplamda 3 tane köşemiz var. Bir kuralımız vardı. O kuralı kullanarak hareket etmeliyiz. İşlemleri rastgele yapamayız. Bu kural dahilinde hareket etmek zorundayız. Şimdi öncelikle şöyle başlayabiliriz. Yukarı tarafta sağa bakan açı. Şurası 48 derecelik bir açı var. Bu sağ tarafa bakan açı. Şöyle şuna sağ taraf diyelim. Şu tarafa da sol taraf diyelim. Sola bakan açılar ve sağa bakan açılar. Sağa bakan açılardan ilki 48 derece. 48 derece sağ tarafa bakıyor. O halde bir sonraki köşeyi, yani şu 134'ün bulunduğu şu C köşesindeki sola bakan açıyı seçmeliyiz. Bu köşedeki açıyı sola doğru seçeceğiz. Sola bakan açı 134.
Şimdi bir sonraki köşeye geldiğimiz zaman sağa bakan açıyı almalıyız. C köşesinde sola bakan açıyı almıştık. Sola doğru bakan açıyı. Şu açıyı. Şurada B köşesinde sağa bakanı aldık. C köşesinde sola bakanı aldık. D köşesinde sağ tarafa bakan açıyı almalıyız. Yani aslında bizim seçmemiz gereken açı buradaki mavi açıdır. Bunu seçmek zorundayız. X'i seçemeyiz. Çünkü X sola bakan açı. Bu köşede sağa bakan açıyı seçmeliyiz. O açı belli olmadığı için Y diyorum. Yani sağa bakan diğer açı Y olacak. Artık bu ikisinin toplamı birbirine eşittir. Buradan Y değerini, Y açısını bulabiliriz. Şöyle hareket edeceğiz. 134 derece eşit olacak 48 artı Y'ye. Şimdi buradaki 48'i sol tarafa atıp 134'ten çıkarabiliriz. 134 eksi 48 eşittir Y. Şimdi 134'ten 48'e çıkarıyoruz. Bu 84, 86 yapacak. Şöyle 86 tekrar bakıyorum. 120, 134 evet. Y açısı 86 derece olur. Tabii bizim aradığımız Y açısı değildi, X açısıydı. Ama dikkat edersek X ve Y doğrusal bir açı oluşturuyor. Doğrusal açı oluşturdukları için de toplamları, yani X ve Y'nin toplamı 180 derece olur. Biz şimdi burada bildiğimiz Y açısını yerine yazarsak, Y'nin yerine 86'yı yazarsak, X artı 86 eşittir 180 olur. Buradan da 86'yı karşı tarafa atarsak X açısı 180 eksi 86, bu da 94 derece olur. Yani aradığımız X açısı 94 derecedir. Şimdi şöyle bir şekil verilmiş. BA EF'ye paralel olarak verilmiş. Buradan işte 40 derece, 10 derece, 50 derece ve X derece verilmiş. Verilen bilgilere göre X açısı kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi zikzak meydana gelmiş. Biz zikzak kuralını uygulayabiliriz. Zikzak kuralıyla hareket edebiliriz. Öncelikli olarak şu doğruları biraz uzatalım. Şöyle uzattığımızı düşünelim. Yine aşağıdaki doğruyu da uzattığımızı düşünelim. Şimdi zikzak kuralında temel bir yaklaşımımız vardı. Bir köşedeki açı sağ tarafa doğru alınıyorsa bir sonraki köşe sola doğru alınacaktı. Temel prensibimiz buydu. Şimdi biz şöyle hareket edebiliriz. Toplamda 4 tane köşemiz var. Birinci köşe, ikinci köşe, tabii yukarısı aşağısı diye düşünmeyeceğiz. Bunu bir yol gibi düşünürsek böyle ilerleme istikametine göre bakacağız. Buradan B'den başlıyor. Sonra C'ye, sonra D'ye gidiyor. D'den sonra da E'ye geliyor.
Şimdi bu köşeleri sırayla sağa sola olacak şekilde alacağız. Tabi istersek soldan da başlayabiliriz. Tamamen bize kalmış. Şimdi biz şöyle hareket edersek buradaki 40 dereceyi sağ tarafa doğru alırsak bir sonraki köşeyi atlamalıyız. D köşesindekini sağa doğru almalıyız. Bu köşeyi sağa doğru alabiliriz. Sağ taraftaki açı burası 10 derece. İkisinin toplamı 360 derece olacağı için burası 350 derece olur. Sonra bir sonraki köşedeki açıyı da alamayız. Sola bakan açılara bakarsak bu köşeyi sağa almıştık. Sola bakan açı burası olur. Bu köşeyi atlıyorum. Bu köşede de sola bakan açı şurası olur. Dikkat edersek buradaki açıyı bilmiyoruz. Buradaki açıyı da bilmiyoruz. Onu da hesaplamamız gerekecek. Şurada da 350 derecelik bir açı var. Büyük bir açı. Bunu kullanmamız gerekecek. Böyle işlem yaparsak sonucu hesaplamak yine mümkün ama biraz daha uzun sürer. Bu nedenle ben ilk açıyı sağa doğru değil sola doğru almayı tercih edeceğim. Tabi sağa doğru alsak da yine aynı sonuca ulaşabiliriz. Sadece biraz daha fazla işlem yapmamız gerekir. İlla ki ilk köşeyi sağ tarafa doğru almak zorunda değiliz. Sola doğru da alabiliriz. Tabi sola doğru alacaksak sol taraftaki açıyı bulmalıyız. Yani şu kırmızı açıyı, şu kırmızıya boyadığım açıyı ki bu ikisinin toplamı 180 derece olacağı için şuradaki kırmızı açı da 140 derece olur. İkisinin toplamı 180 derecedir. Şimdi şöyle biraz küçülteceğim. Yine sola bakan açılar ve sağa bakan açılar diye gruplandıralım. Burada sola bakan açı, bu grupta sola bakan açı 140 derece. Şimdi bir sonraki köşeye geliyorum. Bu sola bakan açı, bir sonraki köşeye geldik. Sağa bakan açı burası. X açısı. Yani sağını solunu şöyle değerlendiriyoruz. Hafif yukarı doğru bakıyormuş gibi görünüyor olabilir. Ama bu zikzak aslında bizim şeklimizi iki bölüme ayırıyor. Birincisi şu sarıya boyadığım bölüm. Şöyle düşünüyoruz. Bu sarı bölümü şöyle ifade edebiliriz. Bir sınır çizgisi gibi düşünürsek o zikzak çizgisini, sol tarafta bu sarı bölüm var. Bir de sağ taraf var, zikzağın sağı. O da şu yeşile boyadığımız kısım. Şurası. Bu bölüm. Bunu da sağ taraf gibi kabul edebiliriz. Biz sağ ve sol derken aslında bunu kastediyoruz. Sol taraftaki grup, sol taraftaki bölge burası, sarı bölge. Sağ taraftaki bölgede şu an yeşile boyadığım bölge. Biz açılarımızı buralardan seçiyoruz. Şimdi sol tarafa bakan açı 140 derece. Sağ tarafa bakan açı şurası, buradaki x açısı. Yani şuradaki x açısı sağ tarafa bakan açılar içinde yer alıyor. Şimdi bir sonraki köşeye gelelim. D köşesi, sola bakan açıyı alacağız bu köşeden. Bu köşedeki sola bakan açıdan 10 derece.
Bir sonraki köşeye gidelim. Bir sonraki köşe burası. Orada sağ tarafa bakan açı da 50 derece. Artık sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşit olmalıdır. Buradan 140 artı 10 eşittir. Sağa bakan açılar x artı 50 diyebiliriz. 140 artı 10 150 eşittir x artı 50 olacak. Buradaki 50'yi sola doğru yollayıp 150'den çıkarabiliriz. 150 eksi 50 burası da 100 olacak. Yani x açısı, aradığımız x açısı 100 derece olacak. Şimdi BA doğrusu FG doğrusuna paralelmiş. Burada 40 derece, 85, 35, 60 derece ve alfa verilmiş. Bizden de alfa açısı istenmiş. Şimdi zikzak kuralı uygulanabilir. Öncelikle şöyle doğruları uzatıyorum. Böyle uzattığımızda düşünebiliriz. Şimdi sağ taraftaki açılar sol taraftaki açılara eşit olmalı. Tabi yazarken bir kural takip ediyorduk. Yazım esnasında bir köşeden hem sağa hem sola bakan açıyı almıyorduk. Birinci köşeyi sola doğru aldıysak ikinci köşeyi sağa doğru alacaktık. Şimdi tabi sağ sol derken şunu kastediyoruz. Bu çizgi bizim şeklimizi iki bölüme ayırıyor. Birincisi şu zikzağın soluna bakarsak şu sarıya boyadığım kısım oluyor. Şöyle burası sınır olacak. Bunun sol tarafındaki bölüm sola bakan açılardan oluşacak. Şurası. Çizginin solu. Evet, sola bakan açıları bu grup içerisinden alacağız. Sağa bakan açılar ise diğer tarafta yer alacak. Şu yeşile boyadığım kısımda şuralar yine sağa bakan taraf olacak. Böyle düşünebiliriz. Şimdi tabii bu yeşile boyadığım bölümdeki bütün açılar sağa bakan açılar olarak değerlendirilip hepsi alınmak zorunda değil. Mesela şöyle düşünebiliriz. Aslında bu yukarıda 140 derecelik bir açı var. Sol taraf 40 ise sağ taraf 140'tır. Biz doğrudan doğruya bu bölgedeki bütün açıları almayacağız. Açıları seçerken, açıları alırken bir kuralımız var. O kural doğrultusunda hareket edeceğiz. Öncelikle köşelerimiz şurası. Birinci köşe, ikinci köşe. Bu çizgiyi takip ediyorum. Üçüncü köşemiz D, dördüncü köşemiz E, beşinci köşemiz de F olacak. Şimdi sola bakan açılar, şöyle yazıyorum ve sağa bakan açılara bakacağız. Şimdi sola bakan açılar şöyle kabul edilebilir. Buradaki 40 derece sola bakan açı olarak alınabilir. 40'ı alıyoruz.
Birinci köşedeki açı sola doğru alındı. Bir sonraki köşe sağa doğru alınacak. Yani C köşesinde sağ tarafa bakan açı seçilecek. Bu köşeden sola bakan açı seçilmeyecek. İstersek diğer taraftaki açıyı bulabiliriz ama bu açıyı kullanmayacağız. Bu köşede sadece sağ tarafa bakan açı kullanılacak. Sağ tarafa bakan açı 85 derecedir. Bir sonraki köşeye geliyorum. Sola bakan açıyı seçeceğiz buradan. Şu kırmızıya boyadığım açı ki o da alfadır. Bir sonraki köşeye gidelim. Bir sonraki köşe burası. E köşesi. Buradaki açı sağ tarafa doğru alınacak. Şurası 35 derecelik açı. Yine bir sonraki köşeye gidiyorum. Burada sola bakan açı da 60 derece olacak. Şimdi sola bakan açıların toplamı sağa bakan açıların toplamına eşit olacaktı. Soldaki açılar 40 derece, alfa artı 60, sağ tarafa bakan açılar 85 artı 35 derece olacak. Sol taraftakiler alfa artı 40 artı 60 100 yapar, eşittir. 85 artı 35 toplarsak bu da 120 yapacak. Tekrar bakıyorum, burası 40 yapar, 120 olur. Şimdi 100 dereceyi karşı tarafa atıp 120'den çıkaracağız. Bu durumda alfa eşittir 120 eksi 100'den 20 derece olur. Yani aramış olduğumuz alfa açısı, ki alfayı arıyorduk, 20 derece olur.